Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, nasıl edit yapılır onu göstereceğim. Hmm, nasıl YouTube'a hızlı video indirilir onu göstereceğim. Ee, öncelikle bize bir tane program lazım. Program. Bu da Handbrake arkadaşlar. Bunu altta linkini vereceğim açıklamaya. Ondan sonra e, Handbrake'ye giriyoruz. Geçse bir. E, şunu kapatayım. Handbrake'ye neden girmiyor? Girsene. Heh. Oha, kaçtan açıldı. Şimdi arkadaşlar ee, bundan çıkalım. Hı. Source'a basıyoruz. Buradan file'ye basıyoruz. Buradan ben yaptım mesela. Hmm. Masa üstüne gelelim. Bunlara basalım. Buradan bu video var benim. Buradan şimdi mesela diyelim nereye atsın? Browse, masaüstü. Ee, masa üstüne atsın. Dosyada mesela A S D yazalım. Kaydet deyin. Ondan sonra start'a basın. Bu kendisi olacak arkadaşlar. Ee, ben videoyu durduracağım. Da nasıl durduracağım? Evet. Bu arkadaşlar bu oluyor. E, masa üstünüze buraya geliyor mesela diyelim. Buraya full gelecek. Şu gelecek arkadaşlar. Ee, aha. Bu gelecek. Bunu YouTube'a mesela diyelim, bu kaç özellikler? Bu altı yüz kırk sekiz megabayt ama gerçek video kaç megabayt? Gördüğünüz gibi sekiz yüz on sekiz gigabayt. Ee, bunu hemen yükleyebilirsiniz. Ben on dakikada yükledim. Ee, beni izlediğiniz için, bizi, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.